Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun canlar. Rabbimize hamdolsun ki bir kere daha birlikteyiz. Kıymetli dostlar, bu sohbetimizde çok çok önemli bir konuyu iki makale ile aktarmak istiyorum. Kim bilir belki de çeşitli gönüllerde değişim adına bir kıvılcım çakmasına vesile olabiliriz bu sohbetlerle. Konumuz geleceğimiz olan uğurlarına canımızı bile düşünmeden, çekinmeden feda edebileceğimiz çocuklarımız. Sözü daha fazla uzatmadan istifade edebilmek duasıyla başlayalım inşallah. Yıllar önce İzmir Ödemiş Kaymakçı Çok Programlı Lisesi Müdürü Ayhan Kökmen iki öğrencisi tarafından öldürülüyor. Olayın araştırılması için Maarif Müfettişi Doğan Ceylan görevlendiriliyor. Müfettiş öyle bir rapor düzenliyor ki tüm anne babaların okuması ve kendilerine ders çıkarması gereken bir rapor. Türk gençliğinin içinde bulunduğu bir durumu analiz ediyor ve duygusuz nesil tehlikesine işaret ediyor. Şimdi size aktarmaya çalışacağım bu raporu lütfen iyice dinleyin ve günümüz gençliğinin son durumunu değerlendirin. İşte o rapor. Duygusuz nesil tehlikesi. Hayatın gerçeklerinden habersiz, duygusuz ve bencil bir nesil geliyor. Şehitler için gözyaşı döken kendi ana babalarını anlamıyorlar. Başkalarının çocukları için ağlamaya anlam veremiyorlar. Yanı başımızdaki savaşlar, acı çeken çocuklar, ölen on binlerce insan onları hiç ilgilendirmiyor. Tüm acı gerçekleri çizgi film tadında izliyorlar ve yürekleri hiç acımıyor. Hayatlarının odağındaki tek şey eğlenmek. Eğlenemedikleri tüm zamanları kendilerine bir işkence olarak görüyorlar. Kendileri için yapılan fedakarlıkların hiç farkında değiller. Kıymet bilmiyorlar ve vefasızlar. Herkesi kendilerine hizmet etmek için yaratılmış görüyorlar. İnsanlara verdikleri değer, onların isteklerini yerine getirebildikleri ve ne kadar eğlendirebildikleriyle orantılı.
Hayatlarında eğlenmekten başka bir amaç olmadığı için artık tek eğlence kaynağına dönmüş telefon ve tabletlerini ellerinden aldığınızda dünyanın sonunun geldiğini zannediyorlar. Geçmiş onları pek ilgilendirmiyor. Atalarımıza karşı vefasızlar. Dedelerinin canları, kanları pahasına vermediği vatan toprağını en iyi fiyata satacak kadar maneviyattan yoksunlar. Vatan onlar için son model bir cep telefonundan daha değersiz. Milletimizin geleceği açısından endişeleniyorum. yirmi yıl sonra bu nesil nasıl birer ana baba olacak? Kendine hayrı olmayan bu nesil nasıl çocuk yetiştirecek? Evlerini nasıl idare edecek? Ülkeyi nasıl yönetecek? Vatanı nasıl savunup can verecek? Bütün bunlar neden oluyor? İzah edeyim. Altın kafeslerde çocuklar yetiştiriyoruz artık. Uçmayı bilmeyen kuşlar gibi. Çocuklar hayattan bir haber. Açlık nedir bilmiyorlar. Yedikleri önlerinde, yemedikleri arkalarında. Acıkmalarına fırsat bile vermiyoruz. Öyle ki yemek yemeyi bile işkence görür hale geliyorlar. Susuzluk nedir hiç bilmiyorlar. Hiç susuz kalmamışlar. Üç adımlık yolda bile susarlar diye yanımızda içecek taşıyoruz. Çocuk daha susadım demeden ağzına suyu dayıyoruz. Çocuklar hiç üşümüyorlar. Soğuk havalarda evden çıkarmıyoruz. Okula giderken kırk kat sarmalayıp çıkarıyoruz dışarı. Hiç titremiyorlar. Çocuklar hiç ıslanmıyorlar. Evden arabaya kadar bile üç metrelik mesafede şemsiyesini başına tutuyoruz. Saçına bir tek yağmur damlası düşürmüyoruz. Bu yüzden çocuklar ıslanmak nedir bilmiyorlar. Yorgunluk nedir bilmiyor çocuklar. İki adımlık mesafelere bile arabayla götürüyoruz onları yorulmasınlar diye. Birazcık parkta koşsalar hasta olacak diye engel oluyoruz. Onları takatleri tükenecek kadar hiç yormuyoruz. Yokluk nedir bilmiyorlar. Daha istemeden her şeyi önlerine sunuyoruz. Bu yüzden varlığın kıymetini bilmiyorlar. Onlar bir yanığın veya bıçak kesiğinin acısını bilmiyorlar. Elleri yanmasın, kesilmesin sakın diye onlara ne bıçak tutturuyor ne ocak yaktırıyoruz. Çocuklar hissetmiyor yaşamı. Açlığı bilmediği için açlara acımıyor. Üşümek nedir bilmedikleri için sokaktaki evsizleri umursamıyor.
Yokluk nedir bilmedikleri için ekmeğe gelen zam onların dikkatini bile çekmiyor. Haber kalabalığı olarak görüyor, gülüp geçiyorlar. Sıcak odalarında yaşadıkları için evsizlik nedir, sürgün nedir anlamıyor, savaşları, kurşunlanan, ölen insanları umursamıyorlar, acımıyorlar. Ekmeğin, elbisenin, barışın ve huzurun ve hatta ana babanın kıymetini bilmiyorlar. Müdahale edilmezse gelecek iyi şeyler getirmeyecek güzel ülkemize. Bu sorunu devlet derinden hissetmeli. Bu sorunun çözümü için ciddi çalıştaylar düzenlenmeli. Öğretim programları ve ders materyalleri revize edilmeli. Okulların duygu eğitimi konusunda rolleri arttırılmalı. Geç kalınmadan bu sorun mutlaka çözülmeli. Bu sorun çözülmezse ülke çözülecek. Doğan Ceylan, Eğitim Müfettişi. Evet kıymetli canlar, çok çok haklı değil mi? Elbette ciddi tedbirler alınmalı devlet tarafından. Ancak ilk eğitim aileden başlar. Ana, baba, akraba, eş, dost, çevre diyerek halka genişler. Peki canlar, çocuklarınızı, çocuklarımızı kim eğitiyor, takip ediyor muyuz? Şimdi gelin ibret alabilmek umuduyla bir babanın hatıralarına kulak kabartalım. bin dokuz yüz seksen öncesine gidiyoruz. Ortaokul öğrencisiyim. Babam bizim evimizde de televizyon aldı. Sadece T R T var ve yayınlar siyah beyaz. Günün birinde Charlie Chaplin'i keşfettik. Filmin başından sonuna katıla katıla kahkaha atarak izledik dört kardeş. Bir hafta sonu yine Charlie Chaplin filmi vardı ve saatinin gelmesini dakika dakika sabırla çekiyorken babam, "Haydi herkes doğruca tarlaya" dedi. Ama baba, baba ne olursun filmi izleyelim, baba gidelim ama gelip filmi izleyelim diye yalvardık. Rahmetli babam kesin kararlıydı ve ısrarımız üzerine sesini yükselterek bizi tarlaya gönderdi. Mısır tarlasında çalışırken ağlıyordum. O filmi izleyemediğim için ağlıyordum. Kalbimde bir yara olarak kaldı bu olay. Yıllar geçti ve ben baba oldum. Oğlum ve kızım komşulardan görünce benden de çizgi film kanalına abone olmamızı istediler. Gözyaşlarımı hatırladım ve isteklerini ikiletmeden Kablo T V'ye ve özellikle o çizgi film kanalı, adı neydi kanalın o zamanlar emin değilim, ona abone olduk.
Aradan birkaç ay geçti. O beni kapıya heyecanla koşup sevinçle karşılayan çocuklarımı arıyorum. Koridorda omuzlarıma alırdım, güreşirdik, konuşurduk, beraber işler yapardık. İlgileri, zekaları gelişsin diye tamir, düzenleme ve benzeri işlerimde işin bir ucundan onlara tuttururdum. Fakat kayboldular. Neler oluyor anlayamıyorum. İzlemeye başladım çocuklarımı. Tuhaf davranışlar gelişmeye başladı. Öf püf ediyorlar. Bizden büyüklermiş gibi hükmedici konuşuyorlar. Eleştirebiliyorlar. Bir tuhaf bencilleşme, bir acayip kibirlenme. Pis bir maddeleşme, tatminsizlik. Yemeği beğenmeme, istekleri olmayınca seslerini yükseltme, debelenme vesaire. Birbirlerini öldürmece, satırla doğrayıp kazana koyup pişirip yemece oynuyorlar. Bunları çektikleri videodan öğreniyorum. Bunlar daha altı on yaşlarında. Dehşete kapıldım. Bunlar çocuk, bunlar benim sevgili evlatlarım. Ben terörist mi, cehennem odunu mu yetiştiriyorum? Aman Allah'ım. Korkunç bir şeyler oluyor. Adeta elim ayağım titremeye başladı. Ne yapacağımı şaşırdım. Laf söylüyorum, anlamıyorlar. Çocukları izlemeye karar verdim. Bir hayalet gibi takip ettim. Ve gördüm ki günlerinin çoğu televizyon karşısında o kanalı izlemekle geçiyor. Birbiri ardına çizgi diziler, büyücüler, tanrısal gücü olan, evreni yaratıp yok eden, avuçlarından ışıklı bombalar fırlatan yaratık suretinde tanrılar, gezegenleri yok eden şeytanlar. Birbirlerinin eteğini kaldırıp bakan çocuklar, popo üzerine konuşmalar, aslında kendilerini leyleklerin getirmediğini konuşup nasıl olduğunu utanılacak şekilde ifşa eden sahneler. Sadece çizgi diziler mi? Çocuk animasyonları, oyuncaklar, neredeyse hepsi felaket. Aman ya Rabbim! Ben çocuklarımın beynini tamamen şeytanın eline teslim etmişim. Şirk, küfür, dinsizlik, ahlaksızlık, fuhuş, kibir, bencillik, maddecilik, akla hayale gelebilecek ne kadar pislik varsa hepsi bu çizgi filmlerin içerisinde. Sürekli, her gün, sabahtan akşama kadar. Ben güya ailemizin rızkı için işe gidiyorum. Ama çocuklarımı evde şeytan eğitiyor.
Nasıl bir dehşet yaşadım, derhal kabloları kestim, aboneliği iptal ettim, televizyonu yasakladım. Kızdılar, karşı koydular. Beton bir suratla dikildim karşılarına. Dünyada yaşayacakları en büyük acı cehennem odunu olmalarından ağır olamazdı. Çok şükür birkaç hafta içerisinde düzelip eskiye döndüler. Enerjilerini boşaltacak zararsız yollar aradık. Kıymetli dostlar, çocuklarınıza sahip çıkın. Onları neyin nasıl yetiştirdiğini iyi takip edin. Şimdilerde mantar gibi türeyen bacak arası meraklısı, ateizmi adamlık sanan sini, e, kibir küpü, haddini bilmez insancıklar görüyoruz. Bunlar bu milletin başının belası olacaklar. Çok can yakacaklar. Yazık oldu bu milletin bir nesline. Çocuk diye acımak olmaz. Acıya acıya çocuklarınızı cehenneme hazırlamayın. Şeytani zevklerin içerisinde dinsiz yetiştirecekseniz bırakın çocuk yapmayın. Kendi günahı insana yeter. Elbette ne yapsak da evlatlarımızın hayırlı olmalarını garanti edemeyiz. Ama en azından kıyamet günü Cenab-ı Allah'a verebileceğimiz bir cevabımız olsun. Allah herkese hayırlı evlat nasip eylesin. Evlatlarımızı koruma bilincini ve çarelerini bizlere nasip eylesin. Dostlar, Allah aşkına şu sohbeti çocuğu olanlara, anne baba adaylarına dinletin. Mesaj gruplarında paylaşın. Şu bilinci yakalayalım artık. Lütfen. Rabbim bizleri ve evlatlarımızı, geçmişimizi ve geleceğimizi ateşten kurtulanlardan eylesin. Allah'ım zatına kul, Resulüne ümmet, ehli beytine yoldaş eylesin cümlemizi. Dualarımızın kabulü için, hasreten Allah rızası için El Fatiha ve son peygamber Hazreti Muhammed Efendimiz'e salavat. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.